Teglix tablet ve diyabet, şekerin kontrolü için bir yardımcı. Diyabet, vücudumuzun kan şekerini kontrol etme yeteneğini etkileyen bir sağlık sorunudur. Bu durum, kan şekerinin yükseldiği ve kontrol altına alınması gereken bir durum olarak karşımıza çıkar. Teglix, diyabetin tedavisinde kullanılan bir ilaçtır ve şekerin kontrol altına alınmasına yardımcı olur. Teglix nedir ve nasıl çalışır? Teglix, içeriğinde nateglinid adlı bir madde bulundurur. Bu madde, özellikle yemeklerden hemen önce alındığında pankreasımızı harekete geçirir ve daha fazla insülin üretmesini sağlar. İnsülin, kan şekerini düşürmeye yardımcı olan bir hormondur. Yani, Teglix, yemeklerden sonra kan şekerini düşürmeye katkı sağlar. Nasıl kullanılır? Doktorunuzun tavsiyelerine uyarak kullanmalısınız. Genellikle yemeklerden hemen önce alınır. Dozaj ve kullanım şekli, kişisel ihtiyaçlarınıza ve sağlık durumunuza bağlı olarak değişebilir. Diyabet tedavisinde, Teglix ve diğerleri. Diyabet, kişisel bir durumdur ve herkes farklı olabilir. İlaçlar, kan şekerini kontrol etmek için kullanılır, ancak tek başlarına yeterli değildir. Diyabetin etkili bir şekilde yönetilmesi, sağlıklı bir diyet, düzenli egzersiz ve yaşam tarzı değişikliklerini içerir. Doktorunuzun önerileri. Teglix veya başka bir diyabet ilacını kullanmaya başlamadan önce doktorunuzla konuşmalısınız. Doktorunuz, sizin için en iyi tedavi planını belirleyecektir. Unutmayın ki, ilaçlar sadece bir parçasıdır. Diğer önemli faktörler arasında sağlıklı bir yaşam tarzı, düzenli egzersiz ve beslenme yer alır. Diyabet, uzun vadeli bir süreçtir ve sabır gerektirir. Doktorunuzun önerilerine uyarak, kan şekerinizi kontrol altına alabilir ve sağlığınızı koruyabilirsiniz. Teglix ve benzeri ilaçlar, diyabetin kontrol altına alınmasına yardımcı olabilir, ancak bu tedaviyi bir sağlık profesyonelinin gözetiminde sürdürmek önemlidir. Bu, diyabetin komplikasyonlarını önlemeye yardımcı olabilir.